Merhaba. İyileştiren Masallar kanalına hoş geldiniz. Bugün Gün Işığı Tomurcuğu masalıyla karşınızdayım. Bir zamanlar göz alabildiğine uzanan yeşil bir vadide küçük bir çiçek filizi yaşarmış. Bu filiz diğer tüm çiçeklerden farklıymış. Renkleri soluk, yaprakları cılızmış ve her sabah güneşin ilk ışıkları vadiyi sardığında diğer çiçekler capcanlı renkleriyle neşeyle açarken o başını hüzünle yere eğermiş. "Neden ben de diğerleri gibi değilim?" diye fısıldarmış rüzgara. "Neden bu kadar solgunum? Neden bu kadar güçsüzüm?" Rüzgar onun bu fısıltılarını duyar ama bir cevap veremezmiş. Sadece esmeye devam eder, vadinin diğer köşesine neşe taşırmış. Bir gün vadiye yaşlı ve bilge bir kelebek konmuş. Kanatları eskimiş, renkleri solmuş olsa da gözlerinde parıldayan bir bilgelik varmış. Küçük Filiz'in yanına konmuş ve minik bir sesle sormuş. "Neden bu kadar üzgünsün küçük dostum?" Filiz başını kaldırmış, soluk yapraklarını hüzünle sallamış. "Ben diğerleri gibi değilim. Hiçbir zaman onlar gibi açamayacağım. Onlardan farklıyım." Bilge kelebek gülümsemiş. "Farklı olmak kötü bir şey değildir küçük çiçek. Her çiçeğin kendi zamanı ve kendi güzelliği vardır. Belki de senin görevin diğerlerinden farklı bir şekilde parlamaktır." Filiz şaşkınlıkla kelebeğe bakmış. "Nasıl yani?" Kelebek gözleri vadinin en uzak köşelerine doğru dalıp gitmiş. "Her tohumun içinde gizli bir güneş ışığı tomurcuğu vardır. Bazıları erken açar, bazıları bekler. Bazıları rengiyle, bazıları kokusuyla, bazıları ise varlığıyla güzellik saçar. Senin içindeki tomurcuk belki de henüz açmamıştır." "Peki ne zaman açacak?" diye sormuş Filiz umutla. Kelebek tekrar gülümsemiş ona. "Güvenmeyi öğrendiğinde, kendine inanmayı, farklılığını kucaklamayı öğrendiğinde. Bazen en güzel çiçekler en zorlu topraklarda büyür." Kelebek bu sözleri söyledikten sonra yavaşça kanatlarını çırpmış ve gökyüzünde kaybolmuş. Küçük Filiz kelebeğin sözlerini düşünmeye başlamış. İlk defa solgunluğuna üzülmek yerine farklı olmanın bir anlamı olabileceğini düşünmüş.
Günler haftaları kovalamış. Filiz kelebeğin sözlerini aklından çıkarmamış. Yağmurları kucaklamış, rüzgarın şarkılarını dinlemiş. Toprağın ona verdikleriyle beslenmiş. Kendini olduğu gibi kabul etmeye başlamış. Ve bir sabah güneşin ilk ışıkları vadiyi sardığında, diğer çiçekler hala uyurken küçük filizin içinde bir titreme olmuş. Soluk yaprakları hafifçe kıpırdanmış ve tam ortasında minicik bir tomurcuk belirmiş. Bu tomurcuk vadiye düşen ilk güneş ışığı damlası gibiymiş. Parıl parıl parlıyormuş. Gün geçtikçe tomurcuk büyümüş, büyümüş ve sonunda bir sabah vadiyi tatlı bir koku sarmış. Küçük filiz kimsenin daha önce görmediği bir renkle, altın sarısı ve morun en güzel tonlarıyla açmış. Yaprakları ışıl ışıl parlıyormuş. Diğer çiçekler hayranlıkla ona bakmışlar. O vadideki en güzel çiçeklerden biri olmuş. Ama güzelliği sadece dış görünüşünde değilmiş. O, umudun, sabrın ve kendine inanmanın bir simgesi haline gelmiş. Gelin masalımızın bize anlattıklarını kısaca özetleyelim. Hepimizin içinde açmayı bekleyen bir güneş ışığı tomurcuğu var. Belki de henüz farkında bile değiliz. Kendine inanmaktan ve kendi zamanında açmaktan asla vazgeçme. Farklı olmak seni eşsiz kılar. Kendi ışığını bul ve parlamaktan korkma. Bazen en güzel şeyler sabırla ve içten bir güvenle beklenmeyi gerektirir. Çok sevdiğim bir söz var. Zamanla her şey yoluna girer. Eğer girmediyse henüz zamanı gelmemiştir. Bir sonraki masalımıza kadar hoşça kalın.